أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bugünkü nasihatın konusu Vakıa suresinin üçüncü ayeti. Allah Azze ve Celle kıyametten bahsedip peşinden kıyametin bir özelliğini söylüyor. Diyor ki hafidatur rafi'a. O alçaltıcıdır ve yücelticidir, yükselticidir. Kıyametle alakalı. <clears throat> Ayetin başında ne diyordu? İzâ vaka'atil vaka. O vaki olacak, gerçekleşecek olan, yani kıyamet gerçekleştiği zaman İzâ vaka'atil vaka leyse li vaka'atiha kâzibe. Onun gerçekleşmesini yalanlayacak yoktur. Yani buradan şunu da anlayabiliriz. Mesela bugün bir deprem oluyor. Allah Azze ve Celle'nin uyarısıdır ama insanlar algılamıyorlar. Yani yalanlıyorlar bir anlamda. Diyorlar ki fay çatladı, işte şöyle oldu, böyle oldu. Ama o gün kıyamet gününde kimse bunu yalanlayamayacak. Ya işte fay çatladıydı da ondan sarsılıyoruz falan diyemeyecek. O gün kıyamet olduğunu herkes bilecek. Herkes mecburi olarak kabullenecek yani. Ve hafidatur rafi'ah diyor Rabbimiz. O alçaltıcıdır ve yükselticidir. Şimdi e, Hasan ve Katade ve benzerleri rivayet ediyorlar. Bu ayetle alakalı diyor ki bir takım kimseleri aşağıların aşağısı olan cehenneme alçaltacak ki onlar dünyadayken isterse üstün, şerefli olan kişiler olsun. Ve diyor başkalarını da <coughs> yükseklerin yükseğine, ebedi nimetlere yükseltecek. Yani cennetlere yükseltecektir. O kişiler dünyadayken mustazaf, zayıf, hakir görülen kişiler olsalar da. Şimdi buradan başka tefsirlerde deniyor ki mesela müstekbirleri alçaltacak, mütevazi olan alçak gönülleri yükseltecektir. Yine Allah'ın düşmanlarını alçaltacak, Allah'ın dostlarını, Allah'ın velilerini yükseltecektir. Bizim buradan çıkartmamız gereken bir ders şöyle olması lazım. Yani biz dünyada yükseklerde olmak, böyle bir heves, böyle bir arzu içerisinde olmayalım. Bizim arzumuz işte o kıyamet gününde yükselenlerden, yücelenlerden olmak olması lazım. Dünyada zaten yüceleceksek, yükseleceksek Allah'ın diniyle yücelebiliriz. İzzet Allah'ın dinindedir. Yani biz bunun çabasına girmemize gerek yok. Biz Allah'ın dinine tabi olduğumuzda Rabbim bizi yüceltecektir. İşte beni herkes üstün görsün, yüce görsün, böyle bir derdimiz olmasın. Tersi de böyle. Birileri bizi aşağılıyor, birileri bize hakaret ediyor, birileri bizi hor görüyorsa bundan dolayı da eğer hak üzereysek hiçbir şekilde umursamayalım bunlar. Bunların bir önemi yok. Yarın iş değişecek. Asıl olan gerçeklerin ortaya çıkacağında iş değişecek. Bakın Allah Azze ve Celle ayetinde ne buyuruyor? İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yedhakûn. Şüphesiz ki mücrimler, günahkarlar, o müşrikler Müslümanlara gülerlerdi. Ve izâ merrû bihim yetegâmezûn.
Onlarla karşılaştıklarında kaş göz işareti yaparlardı. Şuna bak şuna falan gibi. وَاِذَا انْقَلَبُوا اِلَى اَهْلِهِمُ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ. Onlar ailelerine, ehillerinin, ehlinin yanına gittiklerinde mutlu olurlardı. Sevinçli, mutluydular. وَاِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا اِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. O Müslümanları gördüklerinde derlerdi ki işte bunlar sapıklardır. Yani ayet gerçekten sanki bugün inmiş. Müslümanları gördüklerinde onlar derler ki işte bunlar sapıklar. Gerçekten bugün gibi aynı. <clears throat> وَمَا اُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. Onlar onların üzerine, yani Müslümanların üzerine koruyucu olarak, bekçi olarak gönderilmiş değiller. Allah Azze ve Celle ihtar ediyor. فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. İşte bugün diyor Rabbimiz kıyamet günü. Müminler kafirlere gülecekler. Bugün müminler kafirlere gülecekler. عَلَى الْاَرَائِكِ يَنْظُرُونَ. Onlar tahtlar üzerinde yaslanmış bir şekilde bakacaklar. Hel thuvibel kuffaru ma kanu yef'alun. O kafirler yaptıklarının karşılığını gördüler mi diye o tahtların üzerine kurulup bakacaklar. Minel eşrar. Bize ne oluyor da diyor biz o şerlilerden gördüğümüz insanları göremiyoruz. Hani o şerli, terörist dediğimiz, işte gerici dediğimiz, irticacı dediğimiz insanları ne diye göremiyoruz? Böyle diyecekler. Ettehadnâhum sıhriyen emzâgat anhumul ebsar. Yoksa biz onlarla alay mı etmişiz? Onları dalgaya mı almışız? Yahut gözlerimizden mi kaçtılar? Yani belki gözümüz görmemiştir, şurada veya buradadırlar. Veyahut da biz acaba onlarla dalga mı geçtik? Böyle diyecekler. Yani bu dünyada birilerinin bizi aşağı görmesi, hor görmesi bizi üzmesinde, bizi gittiğimiz yoldan alıda koymasın. Asıl olan, asıl yüce olmak istediğimiz, üstün olmak istediğimiz zaman Allah'ın yanına vardığımız, o kıyametin koptuğu gün olması lazım. Rabbim inşallah bizi rafi'ah, yani yükselten vasfıyla kıyametin bizi yükselttiği kişilerden bizi kılsın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.